Merhaba çocuklar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Roblox oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta çok güzel bir oyun içerisindeyiz diyebilirim. Bugün Panda ile birlikte zengin adamın <laughs> evini soymaya çalışacağız. Şu anda Max bize soyacağımız evi gösteriyor. Adam çok zengin. Gördüğünüz gibi bu adam şu anda güneşleniyor çocuklar ve evine girip onun evindeki paralarını soymaya çalışacağız. <laughs> Biraz enteresan olacak. Çok heyecanlı olacak. Neler yaşayacağız bilmiyorum ama oyun bayağı bir popüler. Yani çok fazla şu anda son zamanlarda oynanılan ve sevilen oyunlardan biri. Panda ile birlikte girip soymaya çalışacağız. Korumalara bakın. <laughs> Çok fena. Dersim yaklaşma korumalara. Zaten bizi izliyorlar. Tamam dur. Şimdi burada yerde paralar var. Bu paraları topluyorsunuz. Bu paraları topladıktan sonra da oyunun belli yerlerinde hızlı koşma tarzında böyle yeni dükkanda ve mağazadan bir şeyler alabiliyorsunuz. Yani böyle oyunda kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Biz çöpün içine niye girdik? Ya sen ne yapıyorsun çöpün içine girdin? Kirleneceksin şimdi. Çık orada tepeye zıpla. Zıplıyorum, zıplıyorum. Hayır. Hadi. <laughs> Zıplayamadım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Biraz uzun olacak çünkü çok heyecanlı. Ve evi soymak. Aha, çöp kutusu. Oba! Bahçeye böyle giriyoruz. Şuradan paraları alalım. Adamın otobüsüne bakın. Adam çok zengin. Evi bayağı bir büyük. Devasa bir büyüklükte yani. Tamam şimdi sulama şeyine ihtiyacımız var. Sulama bidonunu bul diyor. Sonra gel buraya dök diyor. Onu nasıl yapacağız? Aa, adamın elinde. O dostum git sula. Hey, onu şeye götürmen lazım. Onu nereden aldın sen? Dersin adam sana nasıl konuşsun? Roblox'ta konuşacak mı yani? Ne yapacağız şimdi abi? Tamam, bu çiçeği sulamamız lazım ama nasıl yapacağız? Aa, otobüsün içerisinde mi yoksa? Tepede de paralar var. Buradan geçeceğiz ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Soru işaretleri. Aa, suladı. Adam suladı şimdi. Aa. Oh, süper. Gizli bir yol oldu şu anda. Çık çık çık. Aa, tam buradan giriyoruz. Hadi beyler dalıyoruz. Gir bakalım. Çok heyecanlandım. Adamın evi kocaman çünkü. İçeride umarım kaybolmayız. Nereye geldik? Destim nereye geldik? Çok karanlık. Işıklar yanmıyor. Destim burası çok karanlık. Ha, tamam karanlık değilmiş. <laughs> Mouse'u hareket ettirmemiş. Şu anda evin içerisine girdik ve Mr. Zengin bizi umarım yakalamaz. Güzel. Bu ne böyle ortada? Çok enteresan yerlerdeyiz. Çok enteresan bir yerdeyiz. Nereden kaçacağız? Herkes paraları topluyor. Toplayın abi, burada anahtar var. Anahtarla kapıyı açmam lazım ama nasıl yapacağız? Topla topla topla. Dersim niye sessiz konuşuyorsun? Aa, gizli yolu buldum. Çünkü bizim Mr. Zengin yakalamasın. Gelin gelin beyler, buldum. Lavlar var burada abi, dikkat. Adamın evinin yerin altına girdik. Zıpla. Aa bak, size dediğim makine buydu. Bu paranızla makineden buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Bura Robux şeyi niye çıktı ya? Ha, param yetmediği için bana Robux şeyi çıktı. Paranız yettiği zaman o yeşile basın. Elinize direkt geliyor yani.
Bak burada dalma şeyi falan, jetpack falan var. Güzel şeyler var yani. Bunları şimdi biz sonrasında bakarız. Haydi bakalım, zıplıyorum. Ben oynayacağım. Yandığım yerlerde yine panda oynar zaten. Şöyle geçelim, o canavara bak. Mr. Zengin'in evinde kocaman bir canavar var. Yoksa o Mr. Zengin mi? Ama o güneşleniyordu. O güneşlenirken <laughs> evinde dolanıyoruz. Yalnız yakalarsa yandık. Çık abi. Aa, ne yapacağız şimdi? Aa, Mario gibi. Dur bakayım. Aynen. <laughs> Şimdi başka yerden çıkacağım. Süper. Oyunu hazırlayan gerçekten mükemmel hazırlamış ya. Çok uğraşılmış yani, belli. Ne olacak şimdi? Aa tamam, kırmızı merdivenler geldi. Topla abi paraları, 155, 160. Çok az para topladık yalnız. Dersim yavaş yavaş, önce küçük küçük sonra kocaman olacak. Tamam ya. Ya ama böyle bir şey olmaz ki ya. Ya bir zıplama tuşuna basamıyorsun ya. Pandayı bırak. Tamam, şimdi biraz panda devam etsin. Bak şimdi. Mario'dan geldik zaten. Ya yine mi geçeceğiz buradan? Oo, bizi geriden başlattı. Dip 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 dip. Hey Mr. Zengin, neredesin dostum? Kasanı bulmaya çalışıyoruz. Zıpla panda, zıpla panda. Sakın düşme. Oo, adam çok fena görünüyor. Oo, gittim galiba. Ya sen konuşacağını zıplasaydın geçerdin, neyse. Şimdi tekrar bende. Neredeyiz? Hep de buradan başlatıyor bizi ya. Biraz ileriye gideyim isterseniz. Şöyle bir basalım hemen. Evet, biraz ilerledim. Ve geçiyoruz. Burada bir şey var yalnız. Ne olacak şimdi? Onu çektim. <laughs> Allah, düştüm. Oo, canavarın ağzı açıldı. Gizli kapı var. Tamam abi, geçerim. İnşallah düşmem. Tamam, düşmedim. Topla paraları. Gel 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 gel. Burası neresi çıkıyor? Nereye gidiyor burası acaba? Nereye geldik biz? Çok enteresan yerlere geldik. Hop yavaş. Oo, yer altı da sallanıyor. Tamam, geçtim. <laughs> Şimdi inme zamanı. Oo, fena kayıyorum. Burada ne yapacağız? Paraları alalım. Aha, üstüme geliyor. Dersim hemen kapının oradaki şeyi, parayı bırak. Abi geç kaldım galiba. Tamam aç. Ha, tamam açtım açtım. Sakin. Yok artık. Nasıl geçeceğiz şimdi kapıdan? Hayır, arada kaldım. Ben böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya? Tamam, şimdi baştan yapacağız. Biraz da al işte. <laughs> Bu sefer gittik. Bu sefer buradan da geçemedim. Şimdi oradan biraz daha hızlı açalım çocuklar. Demek ki ne yapmamız lazımmış? Burayı böyle hızlıca yapmak lazımmış. Ama çok zor yapmışlar böyle. Al, yine geliyor. Yine geliyor. Dersim deparat. Koş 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 koş, arkana koş. Allah, koş koş koş. Tamam, geçtim. Çok fena ya. Bir adamın evini soyacağız. Başımıza gelenlere bakın. Şimdi ne yapacağız? Madende mi gezeceğiz? Yok artık.
Yok artık, bir bu kalmıştı. O paraları da alamam yani. Artık devam edelim çocuklar. Paraları toplarsak oyun bitmez. Oo, zıplıyor. <laughs> Çok güzel. Nereye geldik? Şimdi ne yapacağız? Tamam. Aha, az kalsın. <laughs> Fake'e gidiyordum. Tamam abi. Oo, oradan oraya nasıl zıplayayım ben? Ya prosun sen, yaparsın. Nereye yapıyorsun? Al. Oradan oraya zıplaman çok zor. Yani bir evi soyalım dedik, çok zor çocuklar. Oyun gittikçe zorlaşıyor yani. Roblox mükemmel bir parkur yapmış. Bunu kim yapmış ya? Bu oyunu harika yapmışlar. Abi nasıl zıplayacağım oraya? Dur. Ayarladım. Şimdi, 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 şimdi. Ya zıpladıktan sonra bir kere daha zıpladım. Ya bana bırak, pandaya bırak sen, tamam mı? Şimdi oradan nasıl geçirir bir gör dostum. Ya buraya gelecek mi bak. Hop bir. Ya dur, çekil, kafamı kaşıtırıyor. Gördük panda. Bu kadar kolay değil orası. Öyle göründüğü kadar kolay değil yani. Zıpla. Heyecan yapma. Zıpla, heyecan yapma lütfen. Geç abi, geç abi. Oh be, tamam. <laughs> Evet, sonunda geçtik. Şimdi değirmen gibi bir şey var. Ben nereden gideceğim? Ben buradan düz devam edeceğim galiba, aynen. Hayır. Tuzakmış burası ya. Nereden gideceğiz ki burada? Çok yandık bugün gerçekten ama güzel oyun çocuklar. Çok güzel parkurlar yapılmış. Ama biz evi hala soyamadık. Büyük ihtimalle bu evi soyamadan oyun biter. <laughs> Çünkü ya nerelerde dolaşıyoruz biz şu anda ya. Mr. Zengin'in kasasını bulmak çok zor. Adam evine böyle parkur kurmuş yani. Sıkıyorsa gelin soyun diyor adam. Şimdi ne yapacağız? Ha, tamam, oradan oraya zıplarım. Evet. Şimdi bunun üstüne zıplayacağım büyük ihtimalle. Yanındaki adamın da zıplama şeyi almış herhalde. Uçuyor adam bildiğin. Ana, uçarak geçti karşıya. Hayır hayır, düşme aşağıya, tamam. Ne, asansöre geldik. Şimdi çok güzel. Bir bu eksikti. Şimdi asansöre çıkıyoruz. Bakalım acaba kapı nereye açılacak? Acaba neredeyiz? Evet. Aa, evin içine tekrar girdik. Biz evin aşağısındaki madenlerde falan dolaştık, lavların içerisinde. Parkurlar evin altında. Burası şu anda evin gerçek yeri. En azından evine geldik. Oturma salonuna geldik. Salondaki paraları topla topla topla. <laughs> Bir sürü paramız oldu. Soru işareti ne diyor? Evet diyor, bu koltuklar falan bir şeyler diyor ama çok iyi falan diyor. Ne yapacağız şimdi burada onu tam olarak anlamadım ama dur bakalım. Topla abi. Aa, anahtar var. Burada bir yerde anahtar olması lazım. O zaman gizli bir tane kapı var burada. Bir yer, gizli bir yer var ama nereden nasıl bulacağım anahtarı? Evet çocuklar, şimdi takipçimle birlikte bulduk. Koltuk zıplatıyormuş meğersem. Hoppa. Tepeye doğru evin tavanında böyle bir kırıklık var. Buradan da anahtarı alıyorsunuz ve aşağıdan da açıyorsunuz. Gerçekten çok gizemli bir oyun oldu bu. Şimdiye kadar oynadığım en iyi parkurlardan biri olabilir. Bir zindandan kaçış vardı. Çok iyiydi o. Bu da onun gibi bir şey yani, uğraşılmış.
Tamam, şimdi havalandırmaya girdik. Acaba nereye çıkacağız? Bu ne ya? Şimdi nereye çıktık? Ağaçların dallarının üstünden şimdi karşıya geçeceğiz. Çok heyecanlı. Kasayı bulabileceğiz mi acaba ya? Biz çok boş yerlerde dolanıyoruz ama hala daha kasayı görmüş değiliz. Şimdi şuradan zıplayacağım ve zıplama zamanı, evet. Burası neresi? Ne yapacağız şimdi? Burada ne oluyor? Dostum heyecan yapma, panik yapma. Kutular üstüne üstüne geliyor ya. O kutulardan kaçacaksın şimdi. Tamam. Burası neresi? Ya oraya niye giriyorsun ya? Kutuların üstünden zıplaya zıplaya git. Tamam dur. Pervane, pervane, pervane geliyorum. Aa, şimdi şeye geldik, tamam. Şimdi anahtarla açıyoruz burayı. O kadar yer dolaştık sırf bu kapıyı açabilmek için miydi ya? Daha evin kaç tane böyle odası var? Yandık. Yandık. Evet, bu kapı kapalı diyor. Ondan sonrasında meyvelerin arasında diyor bir şey gizlenmiş diyor. Onu bul diyor. Havuza böyle giremiyor muyuz bu oğlum? <laughs> Ya sen gördüğün her yere niye zıplıyorsun? <laughs> Ne yapayım? Merak ettim. Havuzda yüzek dedim azıcık. Evet, şimdi havuzun içinde bir tünel oldu çocuklar. Su azalınca buradan bir girelim şimdi. Geliyoruz, biz geliyoruz. <laughs> Bu biziz. <laughs> Acaba nerede çıkacağız? Hadi bakalım. Yine bir enteresan yerden çıktık ama şu anda ne yaptık? Kanalizasyona mı girdik? Ay aynen. Havuzun bağlantı yollarından kanalizasyona girdik. Buradan devam edeceğiz. Burada slime şey yeri var. Burada bir tane raft tarzında bir şey var. Şimdi buradan kayacağız aşağı doğru. Ben buralardan kaya kaya Mr. Zengin'in kasasına nasıl gideceğimizi çok merak ediyorum. <laughs> Yani nereden çıkartacak oyun bize, acayip merak ettim. Koltuklar bile var yani. Oturun konforlu bir şekilde kayabilirsiniz. Dostum <laughs> bu ne böyle ya? Panda çok fena oyun yapmışlar. Hadi bakayım, 9 milyon 999 bin uzaklığa gidiyoruz şu anda. Yalnız hakikaten cidden gidiyoruz. Tamam, bitti slide, bu kadarmış. <laughs> Ama güzeldi, sevdim. Şimdi oyunun içine her şeyi koymuşlar yani. Şöyle söyleyeyim, bu zamana kadar Roblox'ta ne kadar şey varsa eklemeye çalışmış oyunu yapan. Mükemmel olmuş. Özellikle bu gizli kapılar falan harika. Nereye geldik şimdi? Acaba şimdi neredeyiz? Aa, büyük kasaya geldik. Cidden büyük kasanın olduğu yere geldik. Şuradaki paraları bir toplayayım önce. Burada ne var? Piyano var. Burada bir şey gösterdi bize ama neyse, hemen diğer odaya geçelim. Büyük kasayı açamıyoruz şu anda. Oranın anahtarını almam lazım. Piyano ile ilgili bir gizem var. Şimdi çözeceğim onu. Bir çıkabilirsem tabii ki. Paraları da alalım hemen. Evet, piyanoya oturuyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Piyanoda gösterilen tuşlara basmam lazım. Allah, çok karışık. Ders ben sonra. Hop. Ha, yanlış yaptın. Yanlış, bir daha dinle. Bak, izlemen lazım. Yanlış oldu çünkü hiçbir tepki yok. Baştan oturayım. Ona basıyoruz, ona basıyoruz, ona basıyoruz, ona geliyor. Ay çok karışık. Ona bas.
Tamam, dur bir daha izleyeyim. Bu, bu, bu. Sonra bu geriye geliyor, en sona gidiyor. Buna basıyorsun, buna basıyorsun, buna basıyorsun. Sonra bu, sonra bu, en son. Hadi abi. Evet. <laughs> Çok sevdim bu oyunu, harika. Gizemli şeyleri harika yapmışlar. Süper ötesi. Şimdi nereye çıkıyoruz çok merak ettim. Hadi bakalım, piyanodan kalkma zamanı. Büyük ihtimalle o büyük kasanın anahtarını bulmak için yine kayıyoruz. Oo, kütüphaneye geldim. Ay burada hayaletli bir şey var. Ne oluyor? Ne oluyor? Dostum yandık, bizi içine çekiyor. Ay gitme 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 gitme. Kitabın içine girdik. Ne olacak şimdi? Bu ne abi? Burası neresi şu anda? Ne yapacağız? Elime bir tane sopa geldi. Sopa, şurada bir tane ateşimsi şey var. Gemi var. Evet çocuklar, sopayı buraya getiriyorsunuz. Şimdi size söyleyeyim hemen. Bu yanıyor ya. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Ne gizemli yer ama. İki tarafına tutuyorsunuz. Ve sandık geliyor. Sandığı açıyorsunuz. İçinden de böyle ne geliyor? Nedir bu? Evet tamam, içinden de karşıya böyle fırlatmalı bir şey geldi. Onu da büyük ihtimalle burada kullanacağız. Oyun gerçekten sınırları aşmış. Oba, Tarzan'a döndük. Tepeye çık. Ama büyük ihtimalle oyunun sonuna çok yaklaştık. Çünkü artık daha fazla parkur olacağını düşünmüyorum. Adam zaten koyabileceği tüm parkurların hepsini koymuş. Ve artık gemi de mi hareket ediyor? Yok artık. Yok artık diyorum, artık diyecek bir şey bulamıyorum. Şu an şöyle söyleyeyim, Roblox'ta şimdiye kadar oynadığım en ama en güzel parkurlardan biriydi. Mükemmel. Ya tam bir parkur oyunu ama hakikaten süper. Şimdi şu makineden bari bir şey alalım. Hızlı koşmayı aldım. Allah, çok hızlı koşuyorum. Ben asla bunu böyle geçemem. Yapma. Tüh be, keşke zıplamayı alsaydım. Hızlı koşmayla ayar yapamıyorsunuz çünkü. Para boşuna gitti. Neyse, oradan başka bir şey alabiliyoruz mu acaba? 200'e süper koşma, zıplama 400 tabii ki. Zıplama çünkü çok işe yarardı burada ama neyse, yapacak bir şey yok. Parayı boşa harcadık. Burada canavar mı var? Bu ne abi? <laughs> Hiç korkutmadı beni. Çıkıyoruz. O şu anda bir şeyler yapıyor. Elinde sanki bir şey var. Şimdi ona şuradan hop bir tane ateş ettik. Ana, tek ateşte gitti be. Bu kadar mıydı gücün? <laughs> Tek ateşte pert oldu. Tamam. Şimdi onun etrafından dolanacağız büyük ihtimalle. Şuradan aşağı inelim. Onun etrafındaki paraları toplayalım. Ha, şu kapıdan da artık çıkacağız. Canavar yine geldi galiba. Biz bu canavarı tekrar uyandırmadan şuradan gidelim hemen.
Ama bu kapıyı da açmak için yine kolay değil. İçeride de yine bir şeyler var. Merdivenle çıkıyoruz. Acaba şimdi ne yapacağız? Hop. Aa tamam, şimdi bunu çalıştırdık, kapı açılacak. Evet, hala daha büyük kasayı bulmuş deriz. Mr. Zengin'in evini soymaktan ben vazgeçtim artık. <laughs> Hey dostum, gerçekten de çok zor yapmış. Adam öyle bir yapmış ki yani kimse giremez buraya. Ve aynı zamanda çıkmak da çok zor. Evet girdik ama hakikaten çocuklar dışarı çıkmak da zor yani. Çıkış kapısı nerede acaba? <laughs> Çıkış kapısını bulmaya çalışsanız. Oo. Aha büyük şeyin anahtarını aldım kasanın. Acaba bizi nereye çekiyor? Lütfen bir parkur daha olmasın artık. Büyük kasayı açmak istiyoruz. Oh be. Ha şimdi büyük kapıyı açacağız. Bu kapı değil ama bu kapı, evet. Haydi bakalım şu parayı da alalım da. Orada kalmasın boşu boşuna. Nasıl açacağım? Taktım anahtarı, Allah geliyor. Uf, işte büyük an. Hepsini bunun için yaptık. Burada açılıyor. Biraz geriye çekilelim. Gel abi. Vay canına. Kristale bak. Alarm çaldı. Ne oluyor? Hadi ama bu kadar uğraştık bir de bunu şimdi burada yakalanmayak. Lütfen, ne oluyor? Gizli kapılar açılıyor. Kristal gitti. Of abi, parkur süper olmuş. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha şimdi bir de buradan kaçmaya çalışacağız. Oo, son anda kaçtım. Ay ayağıma değdi. Karşıda uçak var. Uçak bizi bekliyor. Özel jet. Hemen bu kristalle özel jete binip kaçmamız lazım. Oyunun neredeyse son parkuru ya. En son parkurdayız çocuklar. En son parkur. Aha zıplayamadım. Ayağımdan öyle bir geçti ki. Uçağa bindiğimiz zaman kurtulduk. Panda dostum, kristalle uçağa bindiğimiz zaman yırttık. Ama gerçekten de zor bir oyundu dostum. Gerçekten de zordu. Buradan hiç bekleme yapmayacağım. Çok hızlı geçeceğim. Hop be, sonunda uçaktayız. Şimdi şu parayı da almadan artık almayacağım parayı falan. Direkt kapıdan girdim. Evet çocuklar, şu anda uçaktayız. Pilotlar falan burada arkadaşlarımız bizim ama arkamızda biri var. Biri bize kilitlenmiş durumda. Arkamızdaki uçak. Aha Mr. Zengin <laughs> peşimize düşmüş. Aha uçak gitti. Geçmiş olsun. Sanırım düşüyoruz. Paraşütü al ve aşağıya zıpla. Tamam. Paraşütü alıp buradan çıkmamız lazım. Oo, uçak da güzelmiş yalnız. Kapıyı açalım. Paraşüt nerede bulacağız? Paraşüt nerede? Uçağımızda bile para var. Burası bilardo yeri. Burada mı paraşüt? Neredesin paraşüt? Yok artık ya. Paraşüt için. Oo, paraşüt için bile parkur koymuşlar. Ben böyle parkurlu bir oyun görmedim. Neyse yanmadan çıkacağım. Lütfen yanmayayım. Şuradan gidelim. Merdivenden nasıl çıkacağız? Öbür taraftan çıkmam lazım. Dur buradan. Hayır buradan. Dostum merdivenden çıkmayı başaramıyor. Sabahtan beri o kadar yoru geldi. Tamam çıktım. Sakin.
Ve işte şimdi aşağıya zıplama zamanı. Huu, vay canına. Vay be. Şimdi aşağıya düşüp oyunu bitirme odasına gitmem lazım. Umarım paraşütü sağ salim açarız. Açtım. Biraz erken mi açtım? Neyse, fena değil. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Evet, şu anda oyunu bitirdik çocuklar. Ama hala tam olarak bitirmiş değiliz. Ve bitti. Evet, gerçekten de güzel bir oyundu. Sanırım bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.